Ah, bütün gün bilgisayar miniş, bilgisayar miniş. Canım çok sıkılıyor. Keşke benimle vakit geçecek bir kardeşim olsaydı. Aa, o ne demek öyle? Ben senin ablanım ya. Heh, işte ben de bunu diyorum. Benimle hiç oynamıyorsun ve sen benim yaşıtımda değilsin. Benim yaşıtımda olmasan da benimle hiç ilgilenmiyorsun. Hadi sen onu bırak şimdi. Televizyon izliyorum, beni rahat bırak. Ya hem laf açıyorsun hem de cevap vermiyorsun. Bütün gün bilgisayar, bilgisayar, bilgisayar. Benekli! Benekli! Bırak o kumandayı elinden. Efendim anne. Gelin kardeşinle beraber. Öf. Geliyoruz. Geldim. Çabuk olun. Bakın çocuklar, çaya misafirlerim gelecek. Bana her zamanki gibi saygılı davranacaksınız. Bir dediğim iki etmeyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Anne zaten biz saygılı davranmıyor muyuz? Evet anne. Saygılı davranıyoruz. Dikkat etseydin birazcık bana. Hı. Ah yine düştüm ya. Şimdi bana yardım edeceksiniz. Çocuğum sen şimdi çayı demle. Bir tane normal çay koy, bir tane de kuşburnu koyacaksın. Çünkü arkadaşım çaya gelecek. O kuşburnu içiyor. Bir de çocuğum sen de efendim anne. Sen de böyle boş boş bütün gün tablette, telefonda takılmak yerine git dağınık odanı topla bakayım. Odamda ne varmış ki? Sen odamda ne varmış mı diyorsun? Hadi çocuğum sen gel, o gider. Of ya anne. Ne yani, ben odamda hala bir dağınıklık göremiyorum. Pamuk, sen o odada bir dağınıklık göremiyor musun? Oturduğun yerden bana öyle bağırma. Zaten boyum küçücük. Nasıl yapayım bunların hepsini? Heh, göremiyorum tabii. Toplayacaksın o odayı. Boyun küçücükse nasıl dağıttın o odayı? Öf, öf.